Limuzin mi lan o? Lüks beyaz bir limuzin. Vallahi buraya geliyor.
Günaydın bey amca.
Günaydın oğlum. Beyaz lüks limuzinin şoförü.
Murat Cemcir'e bakmıştım. Burada kalıyormuş.
Hayırdır?
Hayırlı bir mevzu bey amca, hayırlı bir mevzu.
Vallahi bir toplantıya gitti o. Ben yardımcı olayım. Kendisi yakinimdir. Burada mı konuşalım yoksa o lüks beyaz limuzinin içinde mi? Ha? Yürü.
Yere kahve dökülmüş bey amca.
Ya içmeyi bilmiyor hayvanlar.
Buraya araba mı park edilir ya? Uzun Murat mı lan bu?
Şşt. Cemşirlerin Murat sen misin?
Vallahi Cemşir'i bilmem de Cemcir benim. Siz kimdiniz?
Çaktırmadan arabaya bin Murat.
Nasıl? Anlamadım.
Kararını ver. Var mısın, yok musun?
Abicim pardon, neye var mıyım?
Gidelim.
Ya gidin nereye gidiyorsanız gidin abicim ama işte gene aklım sizde kalacak benim ya. Allah'ım ya Rabbim gene beni buluyor ya.
Muratçığım, gelseydin keşke. Mahcup olacağım beyefendiye.
Rüstem abi, senin bu arabada ne işin var? Abi, siz kimsiniz?
Muratçım bu araba kalkıyor. Sonra keşke ben de o arabada olsaydım diye düşünme. Var mısın, yok musun? Kararını ver.
Ah be Rüstem abi, ah be Rüstem abi.
Gel bakalım.
Limuzine de binmedik demeyelim ya. Rüstem abicim, bu konuyu seninle uzun uzun konuşacağız biliyorsun değil mi?
Adım Şenol Baytar. Yapımcıyım. Olacağım. Oluyorum, oldum.
Abicim yorulmasaydınız ya, benim menajerim var. Onunla görüşseydiniz keşke.
Menajerleri hiç bulaştırmayalım Murat. Bizim işte, yani eski işte biz direkt üreticiden alırız malı. Öyle komisyoncuya falan para kaptırmayız yani.
Ama abicim işte bizim işlerde...
Sizin işler çürümüş Murat, bitmiş. Her taraf çakal dolu.
Ne yazık ki mahvettiler sektörü.
Bu sektörde kaç milyon dolar dönüyor, senin haberin var mı? Kimseyi sokmuyorlar bu piyasaya.
Sokmazlar, sokmazlar.
Rüstem abicim müsaade etsen de biz abiyle biraz konuşsak, tamam mı?
Çakal bunlar, çakal. Menajerlerin hepsi birilerinin adamı. Bizim gibi yenilere kimseyi yedirmiyorlar senin anlayacağın bu çakal sürüsü. Aç kurtlar.
Abicim anladığım kadarıyla siz sektöre yeni giriyorsunuz. Dizi mi, film mi, nedir?
Dizi Murat, diziyle başlayacağım. Herkesin eli kirli. Benden masumca davranmamı bekleme sakın.
Beklemiyorum abi.
Murat.
Sana iş teklif ediyorum yani. Bunu kısaca bir ön görüşme sayabilirsin.
Sayıyorum tabii. Yalnız böyle şeylerle her zaman karşılaşmadığım için ne yalan söyleyeyim. Ne yalan söyleyeyim?
Korktum biraz.
Korkma Murat'ım. Artık onlar korksun bizden. Onlar.
Korksunlar abi.
Behzat Ç'yi bildin mi?
Bildim abi. Bir Ankara polisiyesi. Ona biz konuk oyuncu olarak gitmiştik Ahmet Kural'la beraber.
Behzat Ç'nin adaptasyonunu yapıyoruz. Yine yeni yeniden.
Yalnız abicim onun senaristi benim arkadaşımdır. Sezona devam etmiyor mu ya?
Kesme Murat. Telif yok, bir şey yok. Direkt Zeki D. İstanbul Polisiyesi. Anladın mı?
Ee, anladım. İstanbul'da geçen polisiye çekiyorsunuz.
Hayır. İstanbul'da geçen Behzat. Başka İstanbul yok diyecek fragmanda.
Yalnız abicim sen güzel diyorsun da ben polisiyede hiç oynamadım. Ben komedyenim. Gül, şaşır, muza bas, düş yani.
Sen zeki olmayacaksın. Hani o yanında ee, komik adam vardı ya. Neydi onun adı?
Bisküvi yiyen.
Hayır. Sen gofret yiyeceksin. Herkes anlayacak onun Behzat olduğunu ama ispat edemeyecek. Çakozladın.
Ee, abicim bunun senaryosu var mı? Ben onu bir alayım, bir okuyayım, öyle döneyim size.
Senaryo olmaz olur mu Murat'ım? Adamlar altmış küsür bölüm çekmişler. İzlemedin mi hiç? Yalnız şu anda karakter ve mekan isimleri değişiyor.
Peki abicim çok merak ediyorum, kafam karıştı. Zeki D'yi kim oynayacak Zeki D?
Tevetoğlu. Tarkan'ı düşünüyorum. Şu anda evinin etrafında dolanıyoruz ama kendisiyle görüşemem.
Bildiğimiz kuzu kuzu Tarkan.
Ben ayarlarım ya, o bir telefonuma bakar.
Tarkan da sen de oldun mu ekip tamamdır. Karakter isimlerini değiştiriyoruz ya. Akbaba'yı Baykuş yaptık. Baykuş'u Okan Bayülgen oynuyor. Hayaleti zombi yaptık, onu da Demet Akbağ. Onu kadın yaptık ki iş çakozlanmasın diye. E, Rüstem Bey'e de afilli bir rol düşünüyoruz. E, Tarkan'ın abisi olabilir. Değil mi Rüstem Bey?
Ee, yalnız abicim hemen bir cevap beklemiyorsunuzdur inşallah. Ben bir programıma bakayım, ona göre size döneyim.
Cevap beklemiyorum Murat'ım. Gözlerindeki o heyecan bütün cevabı veriyor zaten. Sen hiç merak etme. Benden haber bekle.
Abi benim gözler üç numaramı yok. Sol göz kayıyor zaten.
Şimdi git Murat. Benden haber bekle.
Abi git derken siz beni pansiyona bırakmayacak mısınız Rüstem abi?
Her şey gizli olsun. İş başlayana kadar kimsenin haberi olmasın. O yüzden burada indiriyoruz.
Ee, o zaman şey yapalım hadi Rüstem abi, hadi.
Ben devam edeceğim Muratçım. Demet Akbağ'la görüştüreceğim beyefendiyi.
Hadi Murat'ım, benden haber bekle. Tamam, benden haber bekle.
Abicim gözünüzü seveyim, bu işler böyle olmaz ya. Bunun sözleşmesi olur, imzalar atılır. Neyse ya tamam anladım abicim, ben seni çok iyi anladım. Çok teşekkür ediyorum. Memnun oldum. Görüşürüz abi.
Murat'ım, galiba ciddiyetimden şüphe duydun. Al, bu da senin avansın olsun.
Anam! Madem peşin çalışıyoruz, ben size Tarık Akan'ı bile getiririm.
Tamam abicim o zaman görüşürüz. Zeki de diyorsun. Zeki diyorsun. Zeki de mi? Anladım. Görüşürüz.
Nereye geldim? Burası neresi Allah'ım ya Rabbim? Sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim ya? Bu kim ya?
Tamam. Bir şey öğrenirseniz beni haberdar edersiniz.
Ee kimmiş, neymiş, kimin nesiymiş?
Kartta yazdığı gibi ithalat ihracat işi yapıyormuş. Çorap satıyormuş dünyaya.
Çorapçı mıymış? Ee Zeki de?
Murat sen bu adamla görüştüğüne emin misin? Yani sana başka birinin kartını falan vermiş olmasınlar. Bu adamın ne işi olur ki bizim sektörle?
Ya adam bizim sektörden değil Tülay, yeni giriyormuş. Zaten bildiğin limuzinle geziyor adam. Çorap işinde o kadar para var mı ya?
Sen niye bindin ki o arabaya?
Hayatımda ilk defa limuzin gördüm Tülay. Niye olabilir Allah aşkına Tülay ya? Rüstem abi yüzünden. Meğer bizim yaşlı kurt işbirlikçiymiş.
Bak Muratçım, bir daha tanımadığın insanların arabasına sakın binme. Kornaya basarlar, laf atarlar, arabanın içine çekmeye çalışırlar, Allah korusun. Öyle bir durum olduğu zaman bir markete gir, oyalan, hatta polisi çağırırım diye tehdit et.
Dalgalar halinde geliyorum diyorsun Tülay. Güzel. Ben sana o adamdan avans aldığımı söylemiş miydim?
Murat sen benim arkamdan iş mi çeviriyorsun? Yani beni devre dışı mı bırakmaya çalışıyorsun sen?
Ya yok Allah aşkına nereye getirdin konuyu Tülay ya? Oldu bittiye getirdiler. Avucuma para sıkıştırdılar ya.
Ne kadar anlaştınız?
Üç.
Üç bin lira avansı kabul mü ettin Murat? Senin yerine ben utandım be.
Bin değil. Üç yüz T L.
Dua edelim de seninle dalga geçmiş olsunlar Murat.
Eyvallah.
Rüstem abi.
Murat neler oldu neler. Anlatsam inanmazsın.
Abi sen sabahtan beri bu adamlarla mı beraberdin? Ya bunlar tekinsiz tipler. Delikanlı adam limuzine biner mi abi ya? Endişelendim senin için.
Demet tamam. Çok para istedi ama sonunda ikna oldu. Demet'e her ay otuz kilo çorap gönderecek Şenol Bey. <laughs> Okan projeyi çok sevdi. Siz isteyin yeter dedi. Ağzı kulaklarındaydı. Bir gülüyordu ki görmen lazım. <laughs>
Dalga geçmişler abi sizinle ya. Ciddiye bile almamış. Okan'ın olayı bu biliyorsun.
Ya onun rolü büyük diye kıskanma. Rolün büyüğü küçüğü yok oğlum. Hepimiz ekmek yiyeceğiz bu işten. Şenol Bey avans verdi biraz. Ha? Akşam kutlayalım hadi.
Kutlayalım abi. Sen daha iyi bilirsin. Yalnız ben şunları bir alayım.
Okan'ı koşarken yakaladık. O koştu, biz arabayla peşinden gittik. Koşarken ikna ettim adamı, beni kırmadı. Ee, ne de olsa biraz ağırlığımız var sektörde. Ha? <laughs> Hadi yukarı gel de sana detaylar anlatayım hadi.
Okan sabahları koşuyor muymuş ya? Ben yatıyor diye biliyorum.
Ne bileyim koşuyordu, yakaladık işte. <laughs>
Okan'a bak sen ya.
Hadi lan.
Abi benim yarın sınavım var ya.
Oğlum sen ölçme, seçme, yerleştirme sınavına girmedin mi? Yaz günü ne sınavı bu?
Yaz okulum var abi. Hem biz seninle böyle konuşmamıştık. Daha özgün bir şey yazacağımı düşünüyordum.
Ah bu genç ve hevesli yazarlar. Oğlum bak şimdilik sen benim dediğimi yap yeter, tamam mı? Bas kontrol F'ye.
Behzatları Zeki yap.
Abi bu yasal mı?
Ne bileyim lan, senin bilgisayarın crack mi kullanıyorsun?
Onu demiyorum, yaptığımız olay yasal mı?
Ah, bak evlat, orijinal diye bir şey yoktur. Hayal gücüne eş olan ve onu dolduran her şeyi çalabilirsin. Mesela eski filmleri, yeni filmleri, kitabı, müziği, şiiri, ağaçları, gökyüzünü, bulutları, rüyalarını, rastgele sohbetleri, sokak tabelalarını, su kütlelerini, ışığı ve gölgeyi yalayut. Ama bunları yaparken sadece ruhuna hitap eden şeyleri çal. O zaman çaldığın şey ve yaptığın şey özgün olur. Özgürlüktür paha biçilmez olan. Orijinallik diye bir şey yoktur senin anlayacağın. Ha bu arada hırsızlığını falan da sakın gizlemeye çalışma. Eğer yaptığın şeyi seviyorsan kutla hırsızlığını. İster şampanyayla, ister gül suyuyla. Adamın biri şöyle demiş. Nereden aldığın önemli değil, nereye taşıdığındır önemli olan. Kapış?
Sınavda kopya çek diyorsun yani.
Ha o kadar laftan bunu anladın öyle mi? At kafası. Bas kontrol F'ye, bas. Yoksa ben sana basacağım ha. Yavrum, hala bu şakaları yapıyorlar mı gençler? Cemşirlerin Murat'ı okeyledin mi Rüstem?
Vallahi tam konuşamadık o konuları Şenol Bey. Ama eğer biraz sabredersek.
Sabır, sabır, sabır. Nereye kadar? Vaktimiz kalmadı. Bak, senaryonun adaptasyon hali bitmek üzere. Tebetoğlu Tarkan'a da daha ulaşamadık. Bak konserine monserine basacağız, gireceğiz kulise. Ama Murat'ın ikna olması şart. Onu ikna et Rüstem.
Şu anda çok lafını etmiyorum huylanmaması için. Ben bilhassa ilgileneceğim <laughs> daha sonra.
Rüstem, o gürültüler ne? Ne oluyor?
Ben, ben sizi daha sonra arayayım Şenol Bey.
Berke Üzrek oynamaya çok hevesli.
Güzel.
Nasıl bir rol demiştiniz?
Cavit. Botanikçi, Babyface.
Zeki D de Cavit rolünü oynayacak ama bazı şartları var.
Nedir, nedir?
Daha maskülen bir rol istiyor. Harun'un sizin dizideki adı ne?
Karun. Ne oldu? Şaşırdınız. İddialı bir isim değil mi? Evet, iddialı. Niye? Çünkü ben buldum.
O zaman Cavit karakteri Karun'a göre daha baskın olacak. Operasyona falan da gitsin.
Gider.
Zeki D'den tokat falan yemesin. Aksine Cavit, Karun'a iki bölümde bir, bir kez tokat atsın istiyoruz.
Tokatlatırız.
O zaman biz bir senaryoyu görelim.
Gerçi senaryo sizde var ama ben değişmiş halini size ulaştıracağım. Siz bize telefon numaranızı ve açık adresinizi bırakın. Hatta arkadaşlar bilahare sizi evinize bıraksın ki orada yaşayıp yaşamadığınızı öğrenmiş oluruz. Ben kendi ellerimle getirip vereceğim senaryoyu. Buyurun. Sözleşme. Hanıma sözleşmeyi iletin.
Cemşir'le görüşebildin mi Rüstem?
Konuşamadım Şenol Bey. Şu anda başka bir modda kendisi. Ama fikrini değiştirmesi için ben...
Ben senin rolünü belirledim Rüstem.
Öyle mi? Hangi rolü uygun gördünüz?
Zeki D'nin abisini oynayacaksın. Altuğ karakteri.
Ne güzel, tam benlik. Siz Murat konusunu hiç merak etmeyin.
Senaryoyu her yere göndermeye başladım. Bombayı patlatacağız. Her şey çok güzel olacak. Çok güzel.
Ona ne şüphe, ona ne şüphe. Ben en yakın zamanda Murat'la irtibata geçeceğim. Size bir çay daha vereyim.
Dövdürelim ya. Oğlum koskoca limuzinde tuvalet yok. Ne yapalım? Karavanla mı gezelim İstanbul trafiğinde? Allah Allah. Karavan aldıracaksınız lan bana sonunda. O olacak yani. Adem! Makinayı çek lan!
Serdar abi gönderdi bizi. Selam söyle sana da.
Serdar. Öğrendi demek ha.
Lan nasıl öğrenmesin? Erdal Beşikçioğlu'na da göndermişsin senaryoyu. Üstelik Ercüment Çözer rolünü teklif etmişsin.
Abicim bizde teklif var, ısrar yok. Ben karıştırmayı biraz severim yani.
Herhangi bir zeka problemi olup olmadığına emin değilim. Öbür türlü ben karıştıracağım seni de.
Abicim diksiyonun fena değil. <laughs> Direksiyonun da iyiyse sana rol teklif edeceğim. Emniyet amirine oynar mısın? Sen de yardımcısın. Ne dersin? Ha, ha?
Aklından dur. Zeki D diye bir proje yok artık. Tarihe karıştı. Tekrar et şimdi.
Tamam biz aslında gemideyi yapacaktık. İsterseniz onu değiştirelim. Zeki D gemide olur mu? Aa, tamam iptal, unuttum. Vallahi yemin ederim tövbe, böyle bir fikrimiz yok. Bitti.
Bir emin olsam zeka probleminin olmadığına.
Ulan benim I Q'm yüz doksan promil be. Eceli gelen köpek cami duvarına işermiş. La burası Serdar Akar'ın evi. Ulan gitti gül gibi projem, gitti. Alo. Alo ha Rüstem abi. Abi Zeki D projesi tamamen iptal. Sakın Murat'a bir şey söyleme. Sakın söyleme ha. Tamam. Bak B planına geçiyoruz. Yeni projenin adı Kayıp. Evet abicim. Bak çok karakterli bir iş. Böyle geri dönüşleri falan da var. Ben evet çevirmeni bulur bulmaz seni arayacağım. Hiç merak etme abicim. Tamam abi arayacağım diyorum. Tamam görüşürüz. Tamam. Kapat kapat. Ulan ulan. Adem. A Adem! Ulan anahtarı bıraksaydım bari. Adem!
Hı hı. Ya yok Tülay ya. İşimiz gücümüz yok. Şimdi bir de meslekleri biz seçecekmişiz. Nereye gideceğim? Pansiyona gidiyorum Allah Allah. Oha oha! Kendi mahallemde dayak yiyorum arkadaş. Önüne baksana lan ayı.
Beyefendi, sizden düştü galiba.
Benden mi?
Evet evet, sizden düştü.
On dakika sonra sahilde buluşak. Abi?
Abi mi? Abi ne lan? <clears throat> Birine benzettiniz galiba beyefendi. Muratçım, bir arada görünmememiz gerekiyor. İyi günler beyefendi. Bu taraftan gidiyordum. Şunu okur gibi yap.
Ne yapıyoruz biz Şenol abi?
Şşş, İsim kullanmıyoruz. Sakın ha. İsim yok.
Ama abi bu böyle olmaz. Benim menajerim var, telefonum var. Allah aşkına biz niye normal insanlar gibi yapmıyoruz şu işi?
Senin normal biri olduğuna inansaydım sence senin için buraya gelir miydim hiç ha?
Abi sen kamera şakası mısın ya? İn misin, cin misin abi sen kimsin ya?
Aramadım diye kızgınsın bana biliyorum. Günlerce beklettim seni. Dönmedim sana. Dönmedim. Dönemedim.
Ama abi sen beni dinlemiyorsun ki ya.
Kötü haberlerim var Murat. Zeki D işi yattı.
Allah Allah, niye ya? Tarkan kabul etmedi mi?
Beni takip et.
Abi biz niye ajan gibi takılıyoruz ha? Senin poliste bir derdin mi var? Gözünü seveyim bak beni bulaştırma böyle şeylere ya.
Korktuğum başıma geldi Murat. Gizlilik çok önemliydi. Lanet olası gizlilik çok önemliydi. Serdar duymuş bizi. Öğrendiler. Zeki D'yi de. Çektiler beni ıssıza. Yapmayacaksın bu işi dediler. Senin anlayacağın Zeki D işi yattı.
Hangi Serdar abi?
Benimle iki dakika sonra şu bankta buluş. Şu bank.
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya?
Ah sabırsız Murat, ah aceleci Murat, ah uçar Murat. Ama bizi yıldıramayacaklar Murat. Gözündeki bu ışık ve umut sakın kaybolmasın.
Abi senin gözlerimle ilgili çok yanlış beklentilerim var. Allah aşkına bak. Gözüm kayıyor zaten benim. Bir çift göz ya.
Muratçım, madem yerliye çakamıyoruz, yeni bir proje var. Hazır mısın?
Hazırım. Gel.
Yeni projenin adı Kayıp ya da Kayıplar. Bir adaya düşen on yedi kişinin hikayesi.
Adaya düşen.
Ada. Oda gibi yani. Ama büyük bir oda. Ben bir hangar kiraladım. Orayı adaya çevireceğim.
Odaya düşen on yedi kişi.
Evet, İngiliz dili ve edebiyatından bir çocuk buldum. Senaryo onda. Hiç merak etme.
Anladım abicim. Peki benden isteğin nedir?
Her zamanki gibi Muratçım, benden haber bekle. Ha bu arada spora falan git, tamam mı? Saçını uzat, biraz bronzlaş. Çünkü ada sıcak oluyor ya. E, belden yukarımız çıplak olacak ona göre.
Hmm, anladım. O sarışın benim.
Evet, diğer adam için de Ferhat Göçer'i düşündüm. Kendisi doktor ya ama daha ulaşamadık ona. Randevu aldım genel cerrahiden, gidip apandisimi aldıracağım. O sırada da durumu anlatacağım. Herhalde kabul eder. Zaten benim apandistim alındı ama... Neyse Muratçım, benden haber bekle.
Hı hı. Kız için kimi düşünüyorsunuz abi?
Muratçım hiç merak etme. Benden haber bekle. Her şey...
Murat, neresi burası ya?
Gel gel, adres olarak burayı verdi. Dur bakalım. Şurada bir ışık falan bulabilirsem. İlla bir şey vardır, dur. Aha. Dur. Rüstem abi. Abi ne oldu sana? Rüstem abi. Abi konuşsana, bir şey söylesene. Tövbe bismillah.
Murat.
Bravo! Bravo! Muhteşem bir performans. Robert De Niro seni görseydi Amerika'dan elini öpmeye gelirdi. Bravo Rüstem! Bravo!
Rüstem yok. Lütfen. Benim adım Can. Can Kalk.
Gene mi sen ya? Rüstem abi, aşk olsun abi ya.
Murat, sen bu adamı tanıyor musun?
Murat, setimiz burası. Efsanemiz buradan bir güneş gibi doğacak.
Kayıp. Dört tarafı yelizlerle çevrili bir oda ve mahsur on beş kişi.
Dört tarafı ne?
O ne be?
Ne oldu? Şaşırdın değil mi Murat? Yelizlerle ilgili biraz şüphelerim var. Hı, İddialı oldu değil mi?
Hı hı. Rüstem abicim Allah aşkına şu röportajı yapalım, bir an evvel gidelim. Pardon, acelemiz var da.
Vallahi ben Kaluz filmin...
Ne?
Kaluz, Kaluz. Ben Kaluz filmin sözleşmeli oyuncusuyum. Patronum bir başka işte görünmeme ne der bilemem.
Estağfurullah Rüstem Bey. Murat da bizim şirketimizin kadrolu oyuncusu. Ama bir belgeselde oynamış. Ne olacak ki? Tabii ki çekebilirsin Murat.
Ben sizin oyuncunuz falan değilim de.
Aşkın, eğer bir sıkıntı olduysa böyle rahat değilsen falan gidebiliriz.
Yok yok da bir an önce halledelim de gidelim ne olur. Hadi.
Ee, o zaman ne yapalım? Şey yapalım, röportaj yapıp gidelim. Şu oyunculuk meselesine gelecek olursak ben size avansı iade edeceğim. Fakat yanımda bozuk yok. Zeki de bitti ya.
<laughs> Tabii ki Murat, tabii ki. Ben sizi yalnız bırakayım, çekiminizi yapın ki siz de beni yalnız bırakın, değil mi?
Allah'ım sen beni neyle sınıyorsun ya Rabbim? Nasıl bir model bu adam ya? Abi istersen sen de yardımcı ol. Şu röportajı hemen yapalım Allah aşkına ya. Şu eşyaları beraber taşıyalım. Hadi, hadi Rüstem abi.
Rüstem yok Murat. Benim adım Can. Hem görmüyor musun? Tekerlekli sandalyede oturuyorum.
Tamam Can abi, düşünemedim. Affedersin ya, pardon. Şey yapalım o zaman biz şu eşyaları kendimiz taşıyalım. Ee, sıhhatler olsun bu arada. Saçlar yani kafa yakışmış, yakışmış kafaya abi. Hadi aşkım gel şuradan indirelim biz. Ne yapıyoruz burada biz Allah'ım ya. Vallahi bu saatte bundan hala Şam'da kaysın ha aşkın? Ne diyorsun? Oldu mu bir şeyler?
Oldu oldu da bunu tutmaktan kollarım koptu.
Bu dizi işine ne diyorsun Murat?
Ya yok abi, dizimize öyle bir şey yok ya. Sinirlerim bozuldu ya. Sen inanıyor musun bu adama abi Allah aşkına ya? Adam röportajı bile beklemeden gitti be.
Ben bir inananım Murat.
Rüstem abi, bu I Am a Believer'ın birebir çevirisi değil mi?
Murat. Murat, sen olmazsa yapmayacak bu diziyi. Kariyerimin fırsatı bu. Bari beni düşün.
Abi ne kariyeri Allah aşkına Rüstem abicim, işimiz gücümüz var. Toparladık eşyaları. Hadi, hadi gidiyoruz tamam.
Ben gelmiyorum.
Ne, nereye gelmiyorsun abi? Ne yapacaksın sen burada Allah aşkına Rüstem abi ya?
Bu oda benim kaderim Murat. Hepiniz gitseniz bile ben bu odayı terk etmem. Ben bu odaya inanıyorum. Ben bu odanın gözünün içine baktım.
Rüstem abi, sen ne kadar inançlı bir insanmışsın ya. Tebrik ediyorum. İyi, iyi geceler abicim. Biz gidiyoruz, çıkıyoruz. Çıkalım aşkım.
Murat, ben senin ailene garip diyordum da arkadaşların daha da garipmiş.
Efendim, sözünü ettiğim gibi Murat Bey ve değerli menajeri Tülay Hanım.
Oo Murat Bey, sonunda sizi Kalus filmde görebildik. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Buyurun oturun, buyurun oturun.
Hoş bulduk.
Çökün siz de.
Biz daha çok karakterle ilgili konuşmak için gelmiştik ama.
Murat'ım sen yakışıklı bir sahtekar oynuyorsun. Şimdi annem bir kumarbaz tarafından aklı çelinmiş. Baban zaten delirmiş. Sen de bu ocağınıza incir ağacı diken adamı bulmak için ahd etmişsin. Sonra olaylar...
Anladım. Şey yapmanıza gerek yok, gerisini biliyorum.
Ee, karakterin ismini daha bulamadık ama araştırıyoruz.
Ben lügata baktım naçizane. Testere yıl olabilir.
Testere yıl mı?
Hı?
Rüstem abi sen harf hatası yapmışsın.
Ee, kaşe olarak ne kadar düşünüyorsunuz?
Bu kadar düşünüyoruz.
<clears throat> Ee, çok iyi, çok iyi bir rakam. Ee, da emin misin sen Murat? Bir bak istersen.
Ya ne kadar bir rakam yazabilir ki Allah aşkına? Ver şuna bir bakayım. Evveliyatını...
Ne yazıyor?
Çalgı Çengi iki Allah'ım sana geliyorum yazıyor abicim. Tülay'cığım şu an tarihi bir ana şahitlik ediyorsun. Bunu kalbine yaz. Biz bu parayla yemin ediyorum filmi çekeriz. Ee, şey yapmamıza gerek yok o zaman ya. Hatta hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Testere yer olsun bitsin.
Safir olabilir.
Yiğit. <laughs> Rüstem abi.
Ama Muratçığım V ile, Van'ın V'siyle.
Tamam, Onay oluyor.
Onay mı?
Ne oldu, beğenemedin mi? Rahmetli babamın adı. Tamam, karar verdim. İsmi Onay. O zaman Murat bizimlesin değil mi?
Ee, Muratçım, e, istersen biz bir iki gün düşünelim.
Tülay'cığım bir oyuncunun bir rolü kabul etmesi için bazen bin tane sebebi olur, bazen de bir tane. Benimkinin gözleri güzel. Tamam söz veriyorum. Bir adım atmam lazım Tülay. Bir adım atmam lazım artık.
Vallahi Muratçım, bizde söz namustur. Biz atadan Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Şimdi her şeyden önce e, aslında benim kütük Adana'ya bağlı. Fakat ben hep İstanbul'da doğdum, büyüdüm. Hiç Adana'ya gitmişim yok. Bizim pamuk tarlalarımız var Adana'da. Bir de benim iki tane kardeşim. Ben ne anlatıyorum bunu ya? Yani kısacası bizde söz namustur aga. El sıkıştık mı biter iş.
Bize müsaade o zaman senaryoyu bilahare gönderirsiniz.
Tamam, hiç merak etme. Planetten ben onu indirip sana forwardlıyorum.
Çeki verip gidiyorum.
Hoşça kalın.
İyi günler de harcayın. Eşlik edin arabaya kadar. Oh be. Rüstem, bir otursana. Herhalde Serdar bu sefer de bir şey demez değil mi? Karşıma çıktığında sen de Cosby ailesini yaptın arkadaşlarım. Yanlış mıyım?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar